Burası yeniden düzenlenen Sarayburnu. 62 senedir bilirim burayı. Burada daha çok ağaçlar vardı, çınar ağaçları. Marmaray şantiyesi yapıldı burası. Uzun yıllar şantiye olarak kullanılırken ağaçlar, şu görünen ağaçlardan burası orman gibiydi. Bu tek tük böyle ağaç kaldı. Hepsini şantiye nedeniyle kestiler. Ve burası şantiye olmadan önce de, şantiye işi bittikten sonra da uzun süre kapalı kaldı. Çoğu kişi Atatürk büstü burada diye, Atatürk'ün yaşarken yapılan tek heykeli burada diye, işte Büyükşehir Belediyesi yapmıyor diye dedikodular çıkıyordu. Gerçekte de yani kimse çivi çakmadı buraya. Ailenin gelip gezebileceği, piknik yapabileceği bizim çocukluğumuzda kısmen vardı. Ama neticede burası balık avlayanların, midye toplayanların gezdiği bir yerdi. Şimdi de burada çok güzel bir sahil düzenlemesi yapıldı ama balık tutmak burada gene yasak. Arada tek tük geliyorlar. Bazen oltaları topluyorlar zabıta gelip. Onun için şimdi Çapari gümüş.
Çapari gümüş.
Onun için fazla oltacı yok. Aslında 20-30 tane, 50 tane burada ve oltacının ya 5-6 metre çubuğu var. Bir de misineyi o kadar geriden alıyor, böyle atıyor. Çocuklara saplanıyor. Böyle çok kazalar oluyor. İşte engel olmaya çalışıyor zabıta da işte. Burası bir seyir, İstanbul'un en mükemmel seyir alanı burası. Yani dünyada böyle enteresan yer belki de yoktur. Benim için yoktur yani. Çocukluğumdan beri, 1960'tan beri burada yüzüyorum. Luna Parkı'na gezmeye geliyoruz. Süleymaniye'den burası yakın. Ve burada Boğaz'ın hiçbir yerinde olmadığı kadar deniz soğuktur, su temizdir. Çünkü Boğaz Karadeniz'den giren akıntı yüzeyden geliyor. Üsküdar'dan sonra alabora oluyor. Buraya çarpınca alttan Kaynıyor su. Bayağı anafor gibi ama aşağı doğru değil de yukarıya doğru, yani alttaki su yukarı çıkıyor. O yüzden temiz bir su. İşte burada böyle devamlı gelmeye çalışıyoruz. Haftada bir gün, iki gün. Bu da öyle geldiğimiz günlerden bir gün. Hastalıktan sonra fazla denizde nefes alamıyorum. O yüzden kondisyonum %70 azalmış durumda yani. Ben burada bir dalınca bayağı yol alırdım yani. Bir dakikadan fazla suyun altında durabilirdim. Velhasılın bu su şu anda bile bu Ağustos ayında çekilmiş bir video. Deniz hala buz gibi. Hangi plaja gidersen git hamam suyu gibi. Ve burada hemen kayaların akıbeti, yani yüzme bilmeyenin gelip burada yüzmesi mümkün değil. Kayaların altında midyeler var. Kayalara basamıyorsun. Kaya zaten bir iki kaya gelir. Ondan sonra boyu geçiyor zaten. Velhasılın Sarayburnu başka denizlerde kondisyon için açılırsın. Burada hiç açılmaya gerek yok. Bir de ben şimdi burada açılamıyorum fazla. Biliyorsunuz burada her türlü insan var sahilde. Elbiselerim var, çekim yapan telefonum var. Tek başıma olduğum için bugün mecburen böyle fazla açılamıyorum. Kıyıda zaten genelde de ben kıyıda yüzerim. Yüzerim yüzerim, yorulduğum zaman iki kulaçta dışarı çıkarım. İyi yüzme bilenlerin buraya gelmesinde fayda var kendileri için. Biz güzel olan her şeyi kendimize, güzel olan her şeyi herkes için isteriz. Videoları parça parça yaptım ama böyle karışık da oldu biraz. Artık hakkınızı helal edin.
İstanbul Boğazı. Turistlerden kime sorarsan sorun, YouTuber'lar bazen soruyorlar böyle İstanbul'a gelenleri. İlk söyleyenler Boğaziçi diyorlar. Bu böyle enteresan dalgalar deniz otobüsleri geçtiği zaman oluyor veya büyük gemiler hızlı geçtiği zaman oluyor. Birkaç dalga bu ama tabii kıyıda böyle ayağımı suya sokuyorum diye gelip öyle kayanın üstünde oturanları denize alabilir yani. Öyle denize düşüp de boğulan çok insan var burada. Velhasılın işte 13-15 saniye ancak durabiliyorum. Velhasılın buraya tek başına gelmemek lazım da. İşte burada yüzecek adam bulamıyorum. <laughs> İşin tuhafı o. Hadi denize desek gelen var da Sarayburnu deyince yok. Evet. Velhasılın bu kayalardan balık tutmak serbest. Tabi burada balık tutmak için biraz usta olmak lazım. Çok kurşun bırakan var buraya. Kaya, dipteki kayalara takılıyor. Buradaki akıntı zaman zaman 8-10 mile kadar, yani vapurlar, büyük gemiler Boğaz'dan 12 milden gittiğini düşünürsek 8-10 mile kadar burada akıntı hızlanıyor. Öyle güçsüz motoru olan yatlar, kayıklar, motorlar akıntıya karşı gidemediği oluyor.
Evet. Bir bilinmeyeni de İstanbul'da yaşayıp deniz görmeyen insanlar var ya. İstanbul oldu 16 diyorlar da belki de 26 milyon oldu. Bütün kaçaklar İstanbul'da. Yerli yabancı bütün kaçaklar, kayıt dışı her taraf. Fatih'in nüfusu azalıyor yabancılar yüzünden. Ama doluluk oranı eskisinden 550 bin olduğu zamandan daha fazla dolu. Ama nüfus da 300 binlere yaklaştı. Hep kayıt dışı oturuyor. Sözde kayıt dışı oturmak yasak. Yasaklar namuslu insanlar için, kanuna saygı duyan insanlar için bu ülkede ya. Kanunsuzların memleketi olduk çıktık yani. Allah yardımcımız olsun. Herkese iyi günler dilerim.